Ne zamandır popüler bir bilim kitabı yazmak istiyorum. Kitap, formüllerden arındırılmış, topluma modern fiziği en sade şekliyle anlatmak üzere tasarladığım bir kitap olsun istiyorum. İnsanlığın merakını uyandıran yirmi birinci yüzyılda ve tarihin eski çağlarında da olduğu gibi insanların yaşadıkları evreni tanımalarına yardımcı olmak için yazmak istiyorum. Asıl görevimin üretimin toplumsallaşmasını sağlamaktan geçtiğine inanıyorum. Öyle bir kitap olsun ki kırk dile çevrilsin. Hmm, neden mi? Emin olun ben de bilmiyorum. iki yüz otuz yedi hafta boyunca Londra Sunday Times'ın çok satanlar listesinde kalmayı başarsın. Wow, o kadar çok. Neden mi? Onu da siz söyleyin. Kitabı almak için yerli kabileler birbirleriyle yarışsın. Hatta bu kitap için şarkılar yazsın. Adaklar adasın. Bentham Yayın Evi'nde Peter Guzzardi ile çalışmaktan çok mutlu olurum. Onun kitabı yazmada çok katkıları olacağına inanıyorum. Onun da katkısıyla belki kitapta sadece bir formül olur. O da ne mi? E eşittir M C kare. on bir bölümünden oluşan bu kitap, evrenin oluşumunu, kara delikleri, madde, antimadde gibi fiziğin bugünkü araştırma konularını okuyucuya basit bir dille aktarsın. Bu yolculukta birinci bölümün başlığı evrenin betimlenişi olurdu galiba. Aristo'dan bugüne insanlığın gözlemlerine dayalı evren modellerinden bahsetmeyi ve bunu yaparken tarihe bugünden bakmanın yanıltıcı olduğunu ve aslında bugünkü evren modelimizin de kalıcı olmadığını, böyle bir tehlike içerisinde bulunduğumuzu anlatmak isterim. Ptolemaios'un modeline ve sonrasında Kopernik devrimine kadar gidip Galileo ve Kepler'in kiliseye karşı verdiği mücadeleye de değinip Kopernik devriminin fizikteki problemlerin felsefe alanında da problemler yarattığını ve bilimsel ilerlemelerin sadece bilimi değil tüm kültürü de etkilediğini anlatmak isterim.